Yine izinde düşen bir ki eğer bir çocuk gemiye dayanmadıysa niye amansız acıya göz yumuyorsun? Akıl gemiye dayanmadıysa niye amansız acıya göz yumuyorsun? Kâr değil ızdırabı böylesi. Bu aşk değil esaretin ta kendisi. Ben senin yerinde olsam ufuk ufuk uzarım, durmam pılımı pırtımı toplar giderim. Bakmam gözyaşına, bakmam bir dakika bile kalsam.
Vallahi Süleyman, ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Bu çocuk var ya,
Dişleri de yok, farkında mısın?
abisinden bir tekme yemiş herhalde. Bence abisi öyle bıraktı tekvandoyu.
Fakat ne güzel bir şey yapıyorsunuz.
Jübileyi öyle yaptı.
Teşekkür ederim.
Çocuklarınızı e, yönlendirerek bu spora.
Sağ olun. Teşekkürler. Evet, sağ olun. Sağ olun.
Tebrik ederim.
Sevdiği işle, sevdiği zaman yani destekliyoruz.
Süleyman'ı alkışlıyoruz. Kızına bu sporu sevdirdiği için.
E sen seyrettin bizi programı daha önce.
Evet.
Ne oluyor şimdi?
Oynama.
Bravo. Tamam, her şeye hakimsin. Almancan iyi mi senin?
Evet.
Türkçen mi daha iyi, Almancan mı?
İkisi de.
Maşallah.
Ama güya konuşamıyorum Türkçeyi o kadar.
Gayet güzel konuşuyorsun. Maşallah. Okulda Almanca eğitim alıyorsun değil mi?
Evet.
Bence çok güzel gösteriydi. Ben çok beğendim.
Sağ olun.
Ee, ancak e, tabii gösterinin güzel olması sizin devam edeceğiniz anlamına gelmiyor. Çünkü
Yine sağ olun.
şu açıdan bunu açıklama gereği duydum. Ee, hani bu yap şeyle gösteriyle çok hani yukarılara gideceğinizi düşünmüyorum ben. Ama baba kız böyle bu sporun içinde olmanız gerçekten çok güzel.
Ya sen Azra'nın duruşuna bakar mısın bir ya? Azra, sen şampiyon oldun mu?
Evet. on iki tane.
Ne güzel.
Ben de e, bir şey söylemek istiyorum. E, bundan sonraki gösterisi ne olur bilemem ama e, bu yaştaki çocuğun bu kadar hani e, profesyonel görüntüsünde bu işi yapıyor olması görsel anlamda çok hoş. E, hani bir, her defasında seyredebilirim keyifle.
Ben de sizi gerçekten örnek bir ikili olarak görüyorum.
Olumlu bakıyorum.
Hani hakikaten çocuklarına vakit ayırırsın. Onları yetiştiriyorsun. İşte ne kadar güzel bir sporun içinde. Ben de çok sıcak bakıyorum. Oylama geçelim. Ben evet diyorum.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Evet.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Ben de evet diyorum.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Üç evetle uğurluyorum.